Son zamanlarda sayın sevgili Çebi, sevgili Avluca bu gibi yeteneklerin yani koğuşlanmasında, tesisleşmesi açısından böyle projeler hayata geçirse neler olur hocam?
Tabii ki bizim e, isteğimiz, arzumuz da o. Beşiktaş Kulübü çok büyük bir camia. İçe, ben içine girene kadar e, camianın şiddetini daha önce fazla anlamamıştım ama Beşiktaş'ın teknik adam olarak Beşiktaş hakikaten çok büyük bir camia. Beşiktaş'ta en ufak bir sıkıntı yok sporla ilgili.
Evet.
Sadece e, takip etmeye e, teknik adam lazım. Onu da ufak tefek biz yapıyoruz. E, e, şeye gelince bu e, yönetimin vereceği kararlara biz son derece saygılıyız. Ama tabii yönetim kalkar derse ki e, Necdet Hocama e, teknik menajer olarak hocam buyurun genç takım oluşturun, büyük takım oluşturun diye öyle bir imkan sunarsa tabii ki çok büyük bir iş olur.
Evet.
Çok da ciddi bir ortam olur.
İyi de bir proje olur.
Tabii ki arzumuz da olur.
Peki sevgili hocam, e, artık yavaş yavaş e, toparlıyoruz programı. E, şunu çok merak ediyorum. Bekir Çeker Federasyonu göreve gelir gelmez e, siklet antrenörleri, ben de bir teknik direktör olarak gerçekten kulüplerinde özellikle karmalarda bir dava, bir milli oluşum, bir bölge e, karmaları varsa kulüplerin antrenörü de çok önemli. Onların fikirleri yanımda olmasa rahatsız olmam. Fakat tabii her işin bir başı var. Yani toparlandığı bir başı var. Vizyona koyulduğu hareket yetkisine toplandığı bir kişi var. Bu işin de başta tabii siz de çok değerli Ruşen Çetin hocamızı e, görüyoruz.
Beraber.
E, buraya bakıldığında bu sistem tam olarak oturdu mu? Yani siklet antrenörleri bilgi alışverişinde bir müsabaka anında, bir uluslararası müsabakada tam olarak görev dağılımında yerlerini alabildiler mi? E, düşünüldü güzel ama uygulamada doğru olarak e, yoluna devam ediyor mu siklet antrenörü yapılanması?
Bence devam etmiyor. Şu anda e, siklet antrenörüne tam geçilmedi daha doğrusu.
Düşünce güzel ama uygulamada sıkıntılar var.
Düşünce güzel.
Ben de gözlemledim ama bunu açık ve net konuşmazsak doğruyu nasıl ortaya koyacağız? Doğruya nasıl gideceğiz? Şimdi e, Soykan mindere çıkıyor ya antrenmanda. Her şey bir şey söylüyor, hata yapıyor, devam. Hata yapıyor, devam. Yanlış yapıyor, devam. Soykan düşünmez mi ya? Ben demek ki yanlış yapsam hocam bana müdahale edecek. E, Soykan'a yani yanlışları söylemezsek bir müsabakadan sonra o doğruyu bularak uygulattıktan sonra nasıl ileriye gidecek? İşte siklet antrenöründe de sıkıntıları söyleyelim ki federasyonun bu güzel projesi adam gibi istenilen şekilde hakkaniyetle ve bilgi istişareyle devam etsin. Buyurun hocam.
Şimdi e, <clears throat> değerli Mehmet Bey, ben özellikle şuraya girmek istiyorum. E, tabii ki bizim güreşimizde şu anda tek e, sorumlu Sayın Başkanımız Bekir Çeker. Ben buradan Sayın Başkanıma sesleniyorum.
E, yani benim arzum daha doğrusu bu.
Kişisel görüşümün.
Kişisel görüşüm. Yani şöyle olmalı diye düşünüyorum ben. Bekir Çeker e, Federasyon Başkanı. Bir de milli takımlar teknik sorumlusunun tek kişi olarak ona sorumluluk verilmesi gerekiyor. Tek kişiye.
Evet.
Neyden sorumlu? Greco-Romen'den sorumlu veya serbest sorumlu tek kişiye çıkması lazım.
Teknik adam olarak
Ha, Bekir Çeker ondan hesap sorması gerekiyor. Gel bakalım Mehmet Bey, sizi ben buraya teknik sorumlu yaptım. Bütün sorumlu size, size ait. O adam kendi kadrosunu seçmesi gerekiyor.
yani e, şu var, teknik adama kendi yapılanmayı yap, gel karşıma. Bu mu? Bu mu?
Demeli, demeli bence.
Peki siklet antrenörlüğüne gelecek olursak gerçekten yani çok sesli bir koro gibi olduk.
Evet.
Yani orada her şeyin müsabakaya giderken toplanmasını yapılıp orada görevler bitip tekrar değerlendirme, maç analizlerinin yapılacağı karargaha dönene kadar herkesin bir vücut olması, bu bütünlüğü ben tam olarak göremedim. Ama oturmasını bekliyorum. Oturursa daha faydalı olacak diye düşünüyorum.
Bu sistem daha önce benim güreşçilik dönemimde de denendi. Ee, e, bin dokuz yüz seksenli yıllarda denendi ama tutmadı.
Nedenleri bu anlattıklarımız örtüşüyor mu?
Örtüşüyor.
O zaman bu nedenler olumsuzlukları ortadan kaldırmamız lazım.
Kaldırmamız gerekiyor bence.
Hoşgörüyle, karşılıklı dayanışmayla.
Evet. E, usta çırak, çırak ilişkileri onun daha üstünde bence. Usta çırak ilişkilerine girersek bu ülkede daha iyi olur. Örneğin bunun en büyük örneği e, Anadolu, Anadolu'daki karakucaklara çok eğilmemiz lazım.
Evet.
Anadolu'daki karakucaklara çok eğilip, çünkü bizim altyapıdan biliyorsun karakucak deyince Anadolu'nun özdeşmiş bir özdeşe gelen bir olaydır.
Evet.
Yağlı güreş deyince Kırkpınar'dan tut da işte Antalya, Samsun vesaire, demin hocamın katıldığı gibi işte efendim e, Manisa vesaire vesaire. Ama şimdi e, Karakucak'a indiğimiz zaman aşağıya bu işi daha çabuk algılayacağız. Şimdi usta çırak ilişkisine girmediğimiz zaman bu ülkede güreş çok ciddi boyutta gelişmez.
Bunu biraz açıyoruz hemen, daha da güzelleştiriyorum. Usta çırak, çırak yani saygınlığını saygın çerçevede, bir de şöyle bir güzel söz var. Ee, özellikle takımlarda başarının gelmesi teknik patronlara, teknik heyete çok endeksli, çok önemli. Yerleri çok önemli.
Aynen doğru.
Bir zamanlar e, futbol branşında Samsunspor'un başarılı bir başkanı vardı, İsmail Uyanık. Bir gün bir televizyon demecinde şunu söyledi. Başarınızı neye borçlusunuz? Çok başarılı bir teknik adamımız var. Ama her şeyden evvel şuna borçluyuz. Bizim antrenörlerimizin bir sloganı var. Birbirinin yerinde asla gözü olmayan bir teknik kadromuz var. Ne kadar güzel bir şey.
Çok güzel şey.
Yani kulislerle, şunlarla, bunlarla. Evet, biz de bunları istiyoruz. Tabii tenzih ederek söylüyoruz. Bunlar örnekler, yaşanmışlıklar ve bir dönem Samsun fırtınası esti biliyorsunuz. Ee, Türkiye liglerinde. Sevgili Haydar Hocam, e, güreşe dairin hemen hemen sonuna geldik. Sevgili Soykan, sen son olarak e, tabii fazla konuşmayı sevmeyen bir adamsın. Biz de tabii biraz hocanla e, bunları paylaştık. E, hedeflerinde tam olarak e, olimpiyatlar var, milli takımın üst çıtaları var. Güreşe dairden ayrılırken son olarak hangi sözlerle veda etmek istersin seyircilerimize?
Ben herkesin yeni e, nesillerin güreşe gelmesini isterim yani. Yeni E, iskelet yetiştirmek isteriz. Güreş için, herkes için. Mesela Sancaktepe görüyorsunuz yeni iskelet, evet, göz kamaştırıyor.
Göz kamaştırıyor değil mi?
Bunun böyle altyapılar çıkmasını isteriz. Beşiktaş'a da gelsinler. Diğer kulüplere gitsinler. İlla, illa Beşiktaş değil, diğer kulüplere de gitsinler. Güreşe önem verilsin. Bunu isterim ben. Güreş sevilsin.
Evet. Ve destek olunsun sizlere değil mi? Peki. Evet sevgili hocam, e, iyi ki geldiniz. Sağ olun. Elimizden geldiği kadar e, güreşe Beşiktaş Kulübü'nü konuşmaya çalıştık. Biz burada tabii Beşiktaş Kulübü'nün başta Demirören olmak üzere her köşesinde görev yapan çaycısından aşçısına, hocasından masörüne, malzemecisine, sporcularına hepsine kolay gelsin. İyi ki Beşiktaş'ta böyle bir şube var Haydar Hocam. Ee, başarılarınızı diliyorum.
Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Özellikle son zamanda Van'daki depremle ilgili tüm vatandaşlarımıza, ölenlere başsağlığı diliyorum. Kalanlara sağlıklı şifalar diliyorum. Şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum. Vatanımıza, milletimize başarılar diliyorum. Tüm halkımızı saygıyla selamlıyorum. Size de özellikle teşekkür ediyorum ki böyle güzel bir programda bizi karşı geldik ve dertlerini, güreşin dertlerini dinlettiğiniz için özellikle Tek Rumeli'yi buradan kutluyorum. Güreşe katkılarından dolayı kutluyorum özellikle. Güreşin yanında olduğunu bildiğimizden dolayı da Tek Rumeli'nin devamlı toplumun yanında olduğunu görmek bana mutluluk veriyor.
Sağ olun değerli hocam. Evet, Haydar Kabaktaş gençlerimizi Yıldızlar'da temelde önemli antrenörlerimizden birisiydi ve güreşe daire konuk oldu. Ve tabii burada Soykan Kaplan kardeşimiz, o da pırıl pırıl geleceği var. İnşallah o da büyük başarılarla Nazmi Avluca, Selçuk Çebiler gibi, Serhat e, Bazılar gibi çok önemli e, başarılara imza atarlar. Biz yarın e, tabii yirmi ikide çok önemli bir program var. Güreşe dairin ağabeyisi, babası. E, tabii Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nde yükselen bir değer var. E, Türk e, yani sporunda masa tenisi baş antrenörü Sebahattin, özellikle Sabrioğlu bizimle beraber olacak. Yine e, olimpiyat üçüncüsü bir sporcumuzla beraber yarın burada masa tenisini konuşacağız. Ama bu e, program içerisinde önemli telefon bağlantılarının başında sevgili e, Bekir Çeker, değerli Güreş Federasyonu Başkanı, son zamanlarda tabii bomba gibi düşen ama beklenen bir e, tabii sonuçtu. Fakat e, ne olursa olsun Fevzi Çeker güreşe görev yaptığı süreç içerisinde tabii Türk güreş tarihinde önemli yeri olan, benim de çok beğendiğim bir antrenör dostumuz, e, yapmış olduğu başarılı çalışmaları vardı ama maalesef bu dünya şampiyonasında onun e, beklentilerine cevap veremedi. Onlar da toplu olarak istifa ettiler. Biz onlara her zaman hizmetlerinden ötürü teşekkür ederken bundan sonraki antrenörlük yaşantılarında sevgili Adem Bereket ve tüm kurmaylarına Başarılar diliyoruz. Yarın e, güzel bir program. Mehmet Çelik'le Spor Penceresi, kesinlikle kaçırmayın. Branşta, olimpik branşlarda e, masa tenisi olacak ama yine futboldan önemli görüntüler var Bal Ligi'nden. E, sevgili Halim Tilis'in çektiği. Biz güreşe dairin burada sonuna geldik. Yayında emeği geçen e, aslanlar gibi ekip arkadaşlarım adına şimdilik hepinize iyi akşamlar efendim.